Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ve yepyeni bir güne hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan Arda ile birlikteyim. Bugün isim şehir videosu çekeceğiz.
Evet, merhaba.
Aradan 8 ay geçti.
8 ay, evet, Şubat'ta çekmiştik.
Hatta 9 ay.
Şubat işte.
Yani. <laughs> Aradan neler geçti, neler oldu. <laughs>
Senin ikinci isim şehir videon mu?
Evet. Önceden de Mert'le çekmiştim. Bu ikinci parti olsun ama başkasıyla olsun. <laughs> Evet.
Başlayalım.
Şu an evet, A ile başlayacağız.
Alfabeye göre mi direkt gidelim? A.
İsim var, şehir var, hayvan, bitki, eşya, ünlü, puan.
Ünlü puan. Sen göster.
<laughs> Evet, böyle yakından göstereyim. Evet.
Gözüküyordur inşallah.
Yanlış bir şey yazmadın değil mi? Bir de <laughs> yakınlaştırdım. Evet, doğru yazmışım hepsini.
Evet.
Başlayalım. Aramızda şöyle kolumuzu falan kapatarak yaparız.
Biz zaten bakmayız.
A. Başladık. A.
Created with free version for non-commercial use.
Bitkide meyve de sayılıyor değil mi?
Benim de aklıma bir şey geldi.
Yani sayılıyor.
Yani ağaçtan yetişiyor. Eşya.
Soyadını yazmama gerek var mı? Zaten direkt bilindiği ismiyle.
Yok, gerek yok. Ama sen yine de ben ne bileyim.
Ya sığmaz çünkü ya.
<laughs> Puanla da bir şey yazacaktım.
<laughs> Ben de bir baktım.
Dur bir dakika ya, ben hepsinin harfini baş büyük yazdım. Bir tanesini. Evet, bitti.
Benim de bitti, çizgi çekiyorum şu an.
Silgi de burada.
Silgiyle silahım ben.
Bitti mi?
Bitti. İsim.
Ahmet.
Arda. <laughs> 10 veriyorduk değil mi? 5 miydi 10 muydu?
Evet, 10 10.
10.
İkimiz de aynı şeyi yazdığımızda 5 puan.
Şehir.
Antep.
Adana.
İyi ki de Adana yazmamışım.
Hayvan.
Ayı.
At. <laughs>
Oh iyi. <laughs> Şu anlık iyi gidiyorum. 30 oldum.
Bitki.
Ayva.
Armut.
Ay vallahi aklımdan geçenleri yazmışsın ha.
Eşya.
Ayakkabı.
Avize.
Of. Net gidiyorum.
Ünlü.
Ahmet Kaya. Bunu önceki Mert'le çektiğim videoda yapmıştım. Söylemiştim.
Anna Deniz. Soyadı da Şaylan.
<laughs> Evet, şu an tam puan aldım.
Evet, 60.
30 60. Büyük harflerle yazayım da ne olur ne olmaz. Evet. Şimdi bir tane satır çekelim mi yoksa altına devam edelim mi?
Ben satır çektim bile.
Ben de satır çekeyim.
Gösterelim mi? Gerek var mı?
Gösterelim kanıt olsun diye, belki de yazmadık.
<laughs>
Görünüyor mu bilmiyorum ama.
Created with free version for non-commercial use.
Görünür ya. Benimkisi de böyle. Evet. Videoyu durdurup bakarsınız. <clears throat>
B.
B.
B ile.
Uçak geçiyor.
Sen bu arada uçaklara taktın her uçak geçince.
<laughs> Ya hayvan, ben de hayvanda kaldım.
Hayvan.
Hayvan ne olabilir? Aa, buldum. Ama büyük bir ihtimal sen de onu yazmışsındır. Bitki. Buldum.
Bitkide kaldım.
Eşya. Ünlü. Ünlü. Aa, buldum.
Eşyaya bir şey yazacağım da sayılır mı bilmiyorum. Zannetmiyorum ya. Neyse.
Puana da hep yazacak bir şey yazacağım gibi hissediyorum.
Ünlü.
Evet, ben bitirdim. Ben de şimdiden satır çekeyim de. Satırlarımız hep yamuk oldu. Of, 4 dakika geçmiş, ne ara ya.
B.
Video sessiz geçmesin, azıcık sohbet edelim.
B'de ne var ya? B, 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 B.
Neyde kaldın?
B'de ünlü arıyorum.
Ünlü. Ya 1 milyon tane ünlü var ya. Hatta ikinci yok soyadı olan ünlü var.
B. O Survivor Barış'ın soyadı neydi?
Barış Murat Yağcı mıydı?
Heh, Barış Murat Yağcı.
Created with free version for non-commercial use.
Ben sana söyledim.
Zaten söyledim direkt. Ya zaten ismini söyledim şimdi.
<laughs> Evet. İsim.
Bir saniye.
Bitirdin mi?
Bitirdim. İsim Bartu.
Burak.
Bartu. Sen ne yazdın?
Burak. Şehir.
Bursa.
Bursa. 5 puan yazacağız.
Hayvan.
Boğa.
Balina. Bitki.
Biber.
Barbunya.
Barbunya. Evet.
Bir.
Balon.
Balon. Ben de balon yazdım.
Ya biberon yazacaktım ya.
Onu da sayılır mı onu diyecektim. Ünlü.
Burak Yılmaz.
Barış Murat Yağcı zaten.
<laughs>
Evet.
Evet, kaç puan oldu? 10, 20, 30, 40, 45, 50.
10, 20, 30, 40, 50.
Biz galiba böyle gideceğiz.
C.
Ne gösterelim mi?
Göstereyim. Çok uzun tutmayalım ama.
<coughs> Gözükür mü seninki de? <laughs>
Ne yapayım, ben yazamıyorum.
Evet, ben de böyle yazdım.
Şimdi C ile devam ediyoruz. Şöyle bir F'ye G'ye kadar geliriz. Sonra zaten bitiririz.
Aynen ya.
Bunun ikinci bölümünü de çekeriz. Şimdi C miydi? Evet, C.
C, Ç mi C mi?
C. Ç başka, C başka. Şehir. Şehirde ne var? C ile. Ç ile Çorum var ama C ile ne var?
C de yok.
C ile Türkiye'de şehir var mı?
<laughs> Kaldım.
Yok galiba. Var mıdır ya?
C.
Ama internetten bakayım diyeceğim de <laughs>
C.
C ile şehir. Neyse diğerlerine
Olması lazım.
Created with free version for non-commercial use.
bakalım. Hayvanda ne var? C. Hayvanda mı? C ile hayvan da mı yok?
Abi bir tane takılınca gerisi gelmiyor.
Aynen.
C. Cürafa.
Bak videoya başlamadan önce bir sürü şey geliyor aklımıza. Videoda hepsini unutuyoruz.
Cürafa.
Hakikaten ya C ile ne var? Aa, bitkiyi buldum.
Bitki de bulamadım. Zeytin. Ne yok? Hiçbir şey yok ki. Bitki de yok. Vardır da.
Bak C'de bitkiye bir bitkinin çeşidini yazdım. Ama yine aynı çeşidinin ismi. Aslında genel adı başka bir şey. Başka bir harfler
Abi Ç ile var ya.
Hep, aynen hep Ç ile var hakikaten. Eşyada ne var C ile? Aa bak bitkiye başka bir şey daha yazabilirsin.
Bir şey soracağım. Cam mekan eşyadan sayılır mı?
Cam zaten eşya. Cam ya.
Yani cam.
Ama <laughs> resmen ona kopya verdim, ben unuttum. Ben ne diyeceğim bilmiyorum.
Hayır yani ben
C ile C ile C cananas <laughs> canavar.
bitki.
Hayvana canavar mı yazsam?
Ünlü biliyorum. Ünlü biliyorum da.
Ben ünlü biliyor muyum C? Aa ben de biliyorum ünlü.
Hayvan. Hayvan da bulamadım.
Eşyada ne var? Eşya ben eşyayla hayvan, şehir ve eşyada bittim.
Created with free version for non-commercial use.
Ben şehir, hayvan, bitki kaldı bende.
Ben de eşya, hayvan, şehir. Ya abi eşya illaki vardır ama C ile. Castık, <laughs> celevizyon, <laughs> cılıma, cerde.
Ee,
C ile ne var hakikaten ya?
Ceviz kıracağı. <laughs>
Say ya, yaz bir şey olmaz da.
Ceviz kıracağının aslında bir adı vardı ama hatırlamıyorum.
Hayvan. Aa! Kopya verdin.
Ne için kopya verdim?
Bitki.
Ceviz mi yazdın?
Ağaçta yetişiyor ceviz.
İşte tamam, ben de sana onu... Ya bana kopya ver. Şehir, hayvan, eşya.
Hayvan ve şehir. Bende kaldı.
Eşyayı sen ne yazdın? Ya aynısını yazamam ki zaten.
Söyleyeyim mi?
Ya yazmam.
Yani söyledikten sonra yazmasın. Cam yazdım.
Ha, doğru, cam yazmıştın değil mi? Ya bana da bir şey lazım ya. <laughs> 9 dakika oldu. Ya bir defalık boş gidelim mi?
Bence boş giderim, sayıda vermeyelim.
Ya da ben de cam yazayım. Şehire de artık boşluk.
İsim.
<laughs> Ceren. Bir dakika dur ama ben de bir şerit çekeyim. Ceren.
Created with free version for non-commercial use.
Celal. Boş.
Boş. <laughs> Sıfır.
Hayvan. Boş.
Sıfır.
Bitki.
Cin biberi. Az önce biber yazdım, şimdi cin biberi.
Ceviz. Ceviz.
10. Cam.
Cam. <laughs> İyi.
Cem Yılmaz. Az önce Burak Yılmaz'dı, şimdi Cem Yılmaz.
Cedi Osman.
Aa, C'de Osman da var değil mi? Doğru. <laughs> Bundan bir şey alamadık.
Bunu göstermeye gerek yok zaten. Hepsi boş artık ya.
<laughs> 10, 20, 30, 35.
30, 35. Aga be.
Abi hep aynı gidiyoruz. Aynı puanı alacağız. <laughs> Evet, şimdi Ç mi?
Evet, Ç.
Ç.
İsim var mı?
İsmini buldum. Şehri buldum.
Abi Ç ile bir saniye ben tıkandım.
Hayvanı hayvanda kaldım ben.
Abi Ç ile isim mi var?
Evet. <laughs> Bulamadın mı gerçekten?
Abi vallahi bulamadım, dur.
Ben de hayvanı bulamadım.
Free version for non-commercial use.
Ç'yle. Ç'yle hayvan var mı?
Ç, Ç, Ç. Ç ile isim yok.
Nerede yok ya?
Bakayım isim tam da şunu indirebilirim.
İki tane isim buldum hakkı. Bak mesela bir oyunculuk yaptı mı? Yapmayayım, hatırlamıyorum. Bir tane programı var. Sabahları, sabahları çıkıyor. Sarı saçlı. Soyadı Şeyle başlıyor. Ş.
11 dakika olmuş.
Ama o ünlüye girer. Ünlüye yazardım.
Ç.
İsmi. Yo, ismini ünlüye de isimle soyadını yazarsan bir şey olur mu? Geçerli sayılır mı?
Buraya isim yaz, buraya ünlü ismiyle soy ismini yaz. Sayılır ki, ne var?
Atıyorum Burak Yılmaz. Burak'a isme yazdın.
Evet yazarsın, olur.
Ya ben ya zaman da boşuna gidiyor.
C.
Hayvana ben ne yazabilirim?
12 dakika oldu. Ve Ç'deyiz.
Şimdi videoyu durdursak bizim internetten baktığımızı söylersiniz. O yüzden videoyu durdurmayacağım.
Bunda da mı boş geçsek ya? Ya ben bitkide kaldım.
Abi ben takıldım. İsim bulamıyorum.
Aslında bitkiye bir şeyler yazabilirim ama.
Aha, eşya buldum.
Pirinç bir bitki sayılır mı?
Created with free version for non-commercial use.
Ç ile başlıyor ama. P ile başlıyor pirinç.
Ya ben başka bir şey daha buldum da.
Çirin.
Ya pirinç bitkiden yetişiyor değil mi?
Yani bitki yerine böyle bir ağaç türü yazabilir miyim?
O da bitki sonuçta. Da. Aa, buldum. Çam ağacı değil mi? Değil mi?
Evet. Hayvan.
Ya ben de Çin pirinci diyeyim. Söyledim.
<laughs> De artık geçti.
<laughs>
Hayvan.
Ben eşya, ünlü ve hayvanda kaldım. Dur, ünlüye de şey yazayım aklıma gelene. Yine bunu bir önceki videoda Ç harfiyle ünlü de yazmıştım.
Sen bir önceki videoyu nereden hatırlıyorsun? Kaç ay geçti ondan?
Ben hafızam iyidir. Sabahleyin de söylemiştim. Eşya ve hayvan kaldı ya.
Bende isim de kaldı. Ünlü de kaldı.
Çeyiz bir eşya mıdır?
Bence sayılır.
Eşyaların tümü değil midir? Eşyaların tümü. Aa bak eşyayı da buldum.
Ünlü hayvan şehir. Aa şehir.
Hayvanda kaldım bir tek.
Bu bir şehir mi?
Ben duymadım ki.
Söylemedim ki. <laughs> Çanakkale şehir mi ya?
Tabii ki de şehir.
Değil mi?
Yok, ülke orası.
Ülke tabii.
Ayrı bir ülke.
Kıta kıta.
Cumhurbaşkanı farklı oranın.
Kıta.
<laughs>
Kıta orası kıta.
Ya ben hayvanda kaldım. Hayvanda Ç olarak ne var? 14 dakika olmuş. Oha. Ya biz burada Ç'ye 4 alfabenin 4 harfinde bitirdik ya resmen videoyu.
Çift video yaparız. Part 2 yazarız. Burada bitirelim.
Aynen öyle ya.
Buradan devam edelim. Ya da Ç'yi pas geçelim.
Şu bölümü de bitirseydik.
Ç'yi pas geçelim.
Aynen öyle. Ç bitirelim. Ama bir ne yazdığımıza bir bakalım.
Ç'yi pas. Ya söyleyelim.
Puan, bunda puanlama olmasın.
İsim tamam. Bunda puanlama yok. İsim.
Çiğdem.
Aa bizim öğretmen.
<laughs> Şehir.
Çiğdem hocam selamlar.
Şehir.
Çanakkale.
Çorum.
Aa az önce söyledik.
Hayvan. Yok. Sıfır.
Yok.
Bitki Çin pirinci.
Çam ağacı.
<laughs> Vallahi hiç bilmiyorum. Çin pirinci yazdım ama.
Çam ağacı.
Eşya çanta.
Çaydanlık.
Ünlü Çağla Şikel.
Aa.
<laughs> Önceki videoda yazmıştım bunu.
Aa isme de Çağla yazarsın.
Neyse o zaman burada bitiriyoruz.
Evet.
Part 2.
15 dakika oldu vay be.
Vay.
Evet, buralara böyle videolar atacağım.
Şöyle bir de
O arkadaşımla çektiğim isim şehir videosunu bir tarafa da bir tane atarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. 47 abone olduk. Azıcık yükseltelim.
<laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın dedim mi?
<laughs> Dedim ya.
Hadi bir daha diyeyim, ben de diyeyim. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Like atın.
Like atın.
Evet.
Şöyle de görün.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.